Az olsun benim olsun. Toprak yatırımı yapmak istiyorum. Tek tapum olsun istiyorsanız burası tam sizin için. Kuşadası Kirazlı Köyü ve Gökçealan Köyü'nün hemen ortasında bulunan bu güzel yatırımlık kiraz bahçesini size tanıtacağım. Şimdi araçtan iniyorum ve etrafta ulaştığım bu yeri size tanıtıyorum. Şimdi kameramı çevirdim diğer tarafa. Evet, şimdi yerimiz hemen burada. Şimdi geçiyorum. Buradan çıkıyorum. Arabadan çıktık. Buradan araçla buraya kadar geldik. Bu şekilde. Şimdi nerede olduğumuzu ben şöyle tarif edeyim. Burası Kirazlıköy merkezi şurası ve burada da yaklaşık 200 metre ileride de asfalt yol var. Aracınızla buraya kadar gelebiliyorsunuz. Geldi, ben de geldiğim gibi. Etrafı çevrili bu durumda. Kiraz bahçesi var etrafımızda. Genelde hep kiraz bahçesi. Kirazlı Köyü ile Kirazlı Köyü bu istikamette 1100 metre mesafede ve Çınarköy'de ileride yaklaşık 1 kilometre mesafede. Kirazlı Köyü bu tarafta Kuşadası istikametinde. Bu bulunduğumuz toprakta İzmir sınırları içerisinde, İzmir Selçuk sınırları içerisinde buradan şu yaklaşık ağacın olduğu yerden şey ayrılıyor. Aydın ve İzmir olarak ayrılıyor. Ama Kuşadası'na tabii ki daha yakın. Buradan Kuşadası, Kirazlı merkezine 1 kilometre mesafede, 1000 metre mesafede bir yerimiz var burada. Şimdi içeri doğru geçiyorum. Burada etrafı mal sahipleri çevrelemiş. Yani çitle çevirmişler. Bu şekilde girdim içeri. Burada ayrıca burayı alan için bunu da içinde dahil vereceğiz. Yatırım yapmak isteyen, toprak yatırım yapmak isteyenler için. Böyle bir kiraz ağacımız var. Kiraz ağacı çok yok etrafımızda olsa da bu toprağın, yani bu kiraz bahçesinin içerisinde, ama isterseniz yine değerlendirebilirsiniz. Ekip biçebilirsiniz. Güzel bir yatırım olur sizler için. Burası iki parçadan oluşuyor. Normalde şurada bir tapu burada, bir tapu da şu konteynerin olduğu yerde ve yaklaşık ikiye bölünüyor. İkisi de satılık. Toplam 200 metrekare burası. Her ne kadar küçük gibi görünse de bir hayli büyük. Şuradan şöyle kamerayı çektiğimde bunu daha iyi anlayacaksınız.
Burası fırsat bir yer olduğunu düşünüyorum. Hemen mal sahipleri de acil satmak istiyor, değerlendirmek istiyor. Burası ile ilgili de yine teklifleriniz olursa bana ulaşabilirsiniz. 0506 858 55 45 numaralı telefondan da bana ulaşabilirsiniz. Evet. Bu şekilde. Gayrimenkul danışmanınız Necdet Karalı ben. Kuşadası'ndan ve çevresinden herkese selamlar. Portföyleriniz için ve satmak istediğiniz mülkler için beni arayabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.